Evet değerli dostlar, yine bugün Mersin'de çiftçi günü diyeyim artık, ben ismi değiştiriyorum. Kıymetli Yusuf Tecimer ve kıymetli Hüseyin Mecit Bey ile beraberim. Bugün iki tane doğayan çiftçi arkadaşlarla bugün buradayım. Burada tarım yapmak öyle kolay iş değil. Ben her şeyden önce bu zor koşullarda tarım yapan değerli arkadaşlardan çok onur duyuyorum. Bana razı olmadığı halde böyle kayalıkların içerisinde arkadaşlar, yani kök tutunacak hali bile yok. Olmadığı halde Yusuf abim güzel bir kivi tarımı yapıyor.
Evet, burası hobi olarak en küçük yerimiz işte 100 adet burada. Hobi, evimizin önünde olduğu için hobi olarak.
Evet.
Diğer büyük bahçelere
Peki 100 adet maldan ne kadar çıkartıyorsun?
abi normalde ben buradan o ağaç başına 100 kilo almazsam ben içim rahat etmez.
Bunu
Hem de 150 gramdan aşağısına da kabul etmiyorum kendim. Prensip edindim. 150-250 yukarısı Allah kerim bu sene göreceksiniz. Artık bir dahaki sefere kısmet olursa gelirsen 250 gram üstü yani bu sene bekliyorum ben.
arkadaşlar ben demiyorum bunu, Yusuf Tecimer diyor.
Aynen 250 gram üstü.
Ve biz 6 yıldan beri bunu tescilledik arkadaşlar. Güzel dostlar. Allah'ın izniyle daha daha güzel sonuçlara gideceğiz. Şimdi burada 6 yıldan beri var yılı yok yılı yaşadınız mı kivide?
Daha önceleri zirai ilaç kullanırken yaşadık, kar etmedik. Artık bu organik ürüne döndükten sonra, sizlerle tanıştıktan sonra ben bu sorunu yaşamadım.
Yani her yıl üstü bir tık altı.
Evet. Aynen.
Doğru mu? Heh.
Geçen sene ben size daha önce bir çekim yapmıştık.
Evet.
Geçen sene ben burayı denemek amaçlı, sizin ürünü denemek amaçlı. Milletle %10 atıyorum 5 dönüm yerden 500 kilo bile ürün alamazken ben burada hiç bir gram AYSA organik ürünü kullanmadım. Denemek amaçlı daha önceki verdiklerimin sonucunu öğrenmek için burası hobi olarak kullandım. Diğer bahçelere tabii verdik. Orada yalan konuşmaya gerek yok. Buradan 7,5 ton ben mal aldım. Bak hiç vermediğim halde millet baktım %10.
Yani bu şimdi bir yıl önceki yaptığımız çalışmalar bir yıl sonra da yansıyor mu?
Yansıyor. Hiç sisteme geri döndüm. Sizin ürünü kullanarak eski sisteme geri döndüm. Bakın şu an tekleme yaptığımız halde taşımıyor bakın. Taşımıyor artık.
Seyretme yaptığınız halde, doğru mu?
Seyretme yaptığımız halde bu artı bakın homojen şekilde kış beslemesinde yaptığım için daldan, yapraktan budadıktan sonra bakın çiçekleri görürsünüz. Hepsi homojen şekilde. Aynı. Kalitede 200 gram civarında bekliyorum bu sene en kötüsünü. Bunu da size ispat edeceğim. Allah nasip et.
Bana ispat etme hocam.
Yo ben sana ispat edeceğim.
Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi taban arazimizde, bu tabanda doğru dürüst organik maddesi yok.
Millet çünkü ne kadar... Tabii.
Doğru dürüst kök çalışmıyor ama çok şükür ki bizim AYSA organik ürünleri bu kökü de çalıştırdı.
Aynen.
Su tutma özelliğini de sağladık. Bir yıl önce Kullanmış olduğu ürün deniyor. Diyor ki gelecek yıl acaba farkı ne olacak diyor.
Evet.
Yani her yer %30 verim alırken %30'u
%10, %20 geçmediler. Bulmadılar abi. Ben sana ne diyeyim? Bak mesela adam, ben %75 aldım, ben kendime kızdım.
sen %70'e çıktın.
Niye vermedim diye. %100 niye almadım diye. Ben kendime kızdım. Bakın ağacın gövdelerini görüyor musunuz? Kök çalışmasından dolayı kabuklarını atmaya başlayık tekrardan.
Evet, dile getirdiler. Değerli arkadaşlar, burada işte birbirimize süslü işte sözlerle değil, içtenlikle söylüyorum.
Biz alışıyoruz.
Benim bu Hüseyin Mecit Bey, Yusuf Tecimer Bey beyler gerçekten şimdi bir üretici çiftçi ilişkileri değil de tamamen bir aile dostluğu bağı kurma ilişkisine biz işi çevirdik. Gerçekten ben kendilerinden son derece memnun ve hoşnut oldum. Allah kendilerine sağlık, sıhhat ve bol kazançlar nasip etsin.
Cemcim.
Yusuf abi dedi ki ya dedi Adem Bey dedi senin dedi ürün dedi 2 yıl durduktan sonra dedi daha fazla güçleniyor. Bu ne var bunda dedi. Değil mi abi?
Aynen aynen. Mayalanması daha iyi oluyor.
Evet. Ha, biz orada şunu gözlemledik.
Dinlenmiş ürün.
Bizim üründe bakteriyel altyapı, canlı bakteri güçlü. Hüseyin Mecit Bey'e sonsuz teşekkür ediyorum. Yusuf Bey'e de teşekkür ediyorum. İnanılmaz bana bunlar katkı sağladılar. Allah güzel günlere bizi daim etsin.
Cem.